Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem kolay hem zevkli bir e, spor yeleğinden bahsedeceğim. Şimdi e, yeleğimizi böyle üç parça halinde başladık. E, önce kullandığımız böyle ipi gösterelim. Bakın, pudra pembesi orta kalınlıkta yeleklik ip diyorum. üç numarada şişim var. üç numara. Şimdi e, yeleğimizin ilmek sayılarını verelim sizlere. Bu büyüklükte yapacaksanız dört beş bobin alacaksınız değerli izleyicilerim. Şimdi önleri için yetmiş üç ilmek. yetmiş üç ilmek lastiği ile beraber. Diğer önü içinde aynı yetmiş üç ilmek. Arkası içinde yüz otuz ilmek değerli izleyicilerim. Böyle e, ufak durduğuna bakmayın. E, esneme yapıyor bakın. Lastik olduğu için iki düz iki ters arkası. yüz otuz ilmek, önleri de yetmiş üç ilmek attık. Bu büyüklükte yapacaksanız otuz sekiz e, beden e, tahminen diyorum. Şimdi e, yeleğimizin parçaları e, böyle burada dururken hemen örneğimize başlayalım. Bugün sizlere böyle iki tane burgu olan, birer tane de arada iki düz iki ters olan örneğinden bahsedeceğim. Hemen başlamak istiyorum. Şimdi ilmeklerimizi attık bakın. Arka yüzden hemen başlıyoruz. iki düz, iki ters, iki düz. Burası iki düz iki ters olan yeri. Şimdi burgulu olan yeri için önce dört tane ters örüyoruz. dört ilmeğimizi arada bir düz, dört ters. üç, dört. Şimdi tekrar iki düz, iki ters, iki düz. Arka yüzden başladık. Ön yüzden de başlasanız hiç fark etmez. Arka yüzden ben başladım. Nasıl alt ucuna lastik olmadığı için. Hemen şimdi bakın. Ön yüzde de tam tersi. iki tane ters örüyoruz. Önce iki düz, iki ters.
Şimdi burgulu olan yeri için dört tane düz örüyoruz. üç, dört. Arada bir tane tersim var. Tekrar dört tane düz örüyorum. Burası burgu. Şimdi iki düz iki ters olan yerine geldik. Şimdi iki ters iki düz ördük. iki ters iki düz, iki ters iki düz. Yani toplam on iki ilmek yapıyorsunuz. Bakın burada iki ters iki düz, iki ters iki düz. Sonra tekrar burguya geçeceksiniz. Arada üçer tane, yani iki düz iki ters, altı toplam oluyor. Arka yüzde de aynı. Bakın. Başladığım gibi iki düz, iki ters, iki düz, iki ters. Şimdi burgu olan yeri için dört tane ters örüyorum. Arasında iki burgunun bir düz var. Tekrar iki, dört tane ters örüyorum. Şimdi iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters. Şimdi burgu yapacağız. Ön yüzüne geldik. Yine iki ters, iki düz örüyoruz yanlarda. Şimdi dört tane ilmeğimi burgu yapıyorum. Önce sağ şişimi aldım. Bakın. Bıraktım iki ilmeğimi. Sol şişime geçirip yer değiştiriyoruz. Burgu bu şekilde. Sonra dört ilmeği de tamamını düz örüyorum. Yine arada bir tane tersim var. İkinci burguyu da aynı şekilde bakın. dört ilmeğimi önce sağ şişime aldım. Sonra iki ilmeği bıraktım. Sol şişime geçirdim diğer iki ilmeği. Sonra diğer iki ilmeği, toplam dört ilmeğimiz var. Sonra dört ilmeğin tamamını düz örüyorum. Yine iki tane ters, iki düz, iki ters. Tekrar böyle devam edeceksiniz. iki düz, iki ters, iki düz, iki ters. Sonra burguya geçeceksiniz değerli izleyicilerim. Şimdi arka yüzde zaten aynı artık bakın. İlmeklerimiz görüldüğü gibi iki düz, iki ters. Burgu olan yeri de dört tane ters örüyorum.
Arada bir tane düz örüyorum. İki burgunun arasında. Burgularımız dörder ilmek. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Şimdi ön yüzde de aynı. Bakın. Ön yüzde de iki ters, iki düz. Ee, arka yüzde de aynı iki ters, iki düz öreceğim. Sonra tekrar burgu yapacağım. Bu arada siz e, yeleğimi böyle yakından yavaş yavaş izleyin değerli izleyicilerim. Önleri yetmiş üç, arkası yüz otuz ilmek atmıştık. üç numara şişimiz var. Orta kalınlıkta pudra pembesi yeleklik ip kullandım. dört beş bobin gidecek. Belki beş bobin gitmez ama dört bobin de yetmeyebilir değerli izleyicilerim. Bazen yetiyor, bazen yetmiyor. İpler hiç belli olmuyor. Bazı ip biraz daha kalın çıktığı zaman yetmeyebiliyor. O yüzden beş bobin alın diyorum eğer bu büyüklükte yaparsanız. İlmek sayılarına göre otuz sekiz beden falan olur herhalde diyorum. otuz sekiz kırk arası. Şimdi sizler zaten e, böyle örersiniz kol altına kadar elli santim veya kendi boyunuza göre. Sonra yine kol kesiminde birlikte. Bakın bir burgu daha yapalım ve e, bitirelim bugünkü videomu. Yan ilmekten sonra iki ters, iki düz. Bu şekilde düzlerimiz üçer tane olacak yani. Ben şimdi bir tane yaptım ama sonra sözlü olarak anlatacağım videomuzun sonuna doğru. Bakın ne yapıyoruz? Hemen dört ilmeğimizi ikisini dört ilmeğin tamamını düz örüyorum. Yani burgumuzu yapmış oluyoruz. Arasını isterseniz daha bir sırada örebilirsiniz. Ben e, toplam dört sıra oldu arkalı önlü. Dördüncü sırada burgumuzu yaptık. Ben şimdi sizlere daha çabuk olsun diye birer sıra daha fazla da örebilirsiniz burgunun, yani şu kısmını daha uzun burgunuz olmasını isterseniz. İki düz, iki ters değerli izleyicilerim. Bakın modelimiz böyle. Harika.
Hem de spor yelek. Şöyle. Bakın burada başladık değerli izleyicilerim. iki düz, iki ters burgudan sonra iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz. Yani toplam üç tane burada olacak. Sonra yine iki tersten sonra dört tane burgu için arada bir tane de tekrar dört tane burgu için. Umarım örneğimiz anlaşıldı. Beni e, yurt içi, yurt dışı izleyen değerli, sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli, sevgili izleyicilerim diyorum.